Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ahad. Sadakallahul azim. Bu okumuş olduğum Kur'an-ı Azimüşşan'dan hasılın sevapları iki cihan güneşi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ruhuna, Ehl-i Beyti ve ashab-ı ruhuna, bütün Peygamber Efendimiz'in ruhuna, Ehl-i Beyt ashabının ölü ve dirilen ruhuna bağışladım. Sen kabul eyle Rabbi. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Ya Rabbi, bütün Müslümanların geçmiş ve gelecek günahlarını affeyle. Amin. Günahkar kadının kabirde çekmiş olduğu azap. Kadının birinin tek bir oğlu vardı. Günün birinde genç delikanlı ağır bir hastalığa yakalanır. İki gözü iki çeşme oğlunun yastığı başında ağlayarak uykusuz geceleri ağaran tan yerine bağlarken oğlunu şifa vermesi için Allah'tan durmadan dua ediyordu. Bir gün oğlu iyileşti takdirde canlı olarak 7 günlüğüne mezara girmeyi Allahu Teala adadı. Günlerden bir gün kadının neredeyse ümidini tamamen kestiği bir sırada genç delikanlı iyileşiverdi. Kadın hudutsuz sevinçler içinde Allah'a şükürler ediyordu. Ve tatbiki oldukça zor ve hatta tehlikeli adağın yerine getirmeye yanaşmıyordu. Bir gece rüyasını giren meçhul bir ses kadına sert ve ciddi bir ifade ile iki oğlun iyileşti. Şimdi adağını yerine getirmen lazım. Yoksa Allahu Teala'nın musibetleri bitmez. Başını daha ağır bir bela girecektir diye seslenir. Kadın Allah'a verdiği sözden kaçamayacağını anlayınca biricik oğlunun yanına çağırarak durumu açıkça anlatır ve oğluna şöyledir. Şimdi hemen git bana mezar biçiminde bir kuyu kaz.
Ağır hasta olduğu günlerde Allah'a verdiğim sözü yerine getirerek 7 günlüğüne kuyuya gireceğim. Eğer yaşayacak günlerim varsa 7 gün sonunda sağ selim çıkarım da tekrar burada yaşarız. Eğer günlerim dolmuş da gireceğim kuyuda çıkamazsam tam adak borcumu ödemiş olarak mezara gireceğim. Oğlu mezar biçimdeki kuyuyu hazırladı ve kadın da canlı olarak adak borcunu ödemek üzere içine girdi. Kuyuya girer girmez Allahu Teala'nın yardımıyla etraftan bir deliğin açıldığını gördü. Ulu Allah'ım, bütün beşeri gücü ve iman kuvvetimi yoluma koyarak başıma arzumu tepiyor ve sana vermiş olduğum sözü yerine getirmeye geliyorum. Allah'ın beni karanlık ve dar kuyunun canına kasteden her türlü kazasından sen koru. Duası biter bitmez görüverdiği delikten karanlık mezara ışıklar süzülüyordu. Az sonra daha da genişleyip orta büyüklükte bir pencere hali alan mezar, deliğinden ötelere bakınca renkli, ışıklı ve yeşillikler içinde yüzen akarsulu bir bahçe gördü. İki kadın bahçe içinden ilerleyerek ona doğru geliyorlardı. Kadınlar epeyce yaklaştıkça sonra ona seslendiler. Ey dünyalı kadın, aziz misafirimiz, içine kapandığın kuyudan çık da bizim yanımıza şu sevimli bahçeye gel. Kadın sevinç içinde mezardan çıkarak içinde akarsuları çağlayan tatlı sesli kuşların ötüşünü bahçeye girdi. Üç kadın birlikte yeşillikler içinde bir müddet beklediler ve bahçenin ortasında geniş bir havuzun yanı başında oturdular. Birlikte oturunca dünyalı kadın meraklı bakışlarıyla yanındaki kadını süzdü. Kadınlardan birinin başına renkli bir kuş konmuş, kanatları ile yelpezeliyordu. Öbür kadının başına da bir kuş konmuş, fakat sert ve uzun gagasıyla kadının saçını başını durmadan yoluyordu. Önce kuşun kanatlarıyla yelpezelediği kadına dönerek sordu. Bu yüksek dereceye hangi iyiliğin sayesinde ulaştın? Kadın bu soruya şöyle cevap verdi. Dünyadayken sevgili bir kocam vardı. Onun her sözünü tutardım. Ona itaattım sayesinde bu dereceye ulaştım. Dünyalı kadın birinci kadından cevap aldıktan sonra bu sefer öbür kadına dönerek sordu.
Peki sen ne kötülük ettin de bu iri gagalı kuş durmadan başını oyuyor? Kadın içini çekerek konuşmaya başladı. İyi huylu ve temiz bir kadındım. Dünyada elimden geldiği kadar Allah'a karşı olan vazifelerimi yerine getirdim. Çok kimsede iyilik ettim. Herkes benden memnundu. Yalnız kocamı memnun edemedim. Ona gerekli gibi itaat edemiyordum. Bazen emirlerinden dışarıya çıkıyordum. Şimdi halimi görüyorsun. Aslında iyi bir insan olduğum için Allahu Teala bana bu yeşil bahçelik yerde kalma müsaadesini verdi. Fakat kocamı memnun edemeden öldüğüm için de başımı durmadan oyan bu kuşun işkencesine mahkumum. Ne olur sana yalvarıyorum. Sen tekrar dünyaya döneceksin. Sana kocamı adını ve oturduğu yeri söyleyeyim. Kocamla görüş, o durumu anlat ve namıma ondan rica et de hakkını bana helal etsin. Ben de bu işkenceden kurtulayım. Dünyalık 7 gün dolunca kadınlar misafirini götürüp kuyusuna koydular. Zaten tam o sırada mezarın başında kazma sesi geliyordu. Kadının oğlu heyecan içinde 7 gün önce canlı olarak mezara gömdüğü annesini kurtarmaya koşmuştu. Oğlu sıhhata kavuştuğu takdirde Allah'a adadığını borcu selametle yerine getiren kadın kuyudan çıkararak evine varınca uzak yakın çevrede oturan herkes ziyaretine geldi. Bu ziyaretçiler arasında öbür dünyada sert gagalı kuşun başını oyduğu kadının kocası da vardı. Kadın eşinin öbür dünyadaki çektiği işkenceyi adama anlattı ve yaptığı ricalar üzerine adam hakkını ölü eşine helal etti. Kadın o gece rüyasında işkence çeken kadını gördü. Kocasının hakkını helal etmesi üzerine azabı son bulmuştu ve dünyalı kadına arabuluculuk ettiğinden ötürü teşekkür ediyordu. Durmadan dualar ediyordu. Allah bütün Müslüman kadınlara namus ve iffet yolunda ayrılmayarak Allah'ın emrettiği gibi kocalarına itaat eden kimselerden eyleye. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, iki cihan güneşi Peygamber Efendimiz'in hatırına Elhamdülillah Rabbil Alemin. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Anamı, babamı, beni, bütün Müslümanları, ölü ve diri Müslümanları affeyle. Amin. Ve ahir davana velhamdülillahi Rabbil Alemin.